Evet değerli takipçiler, size kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şu an peteklerinizde bu şekilde termostatik vana varsa ve petekleriniz ısınmıyorsa, buz gibi ise diğer petekler ısınıyor. Bu petek buz gibi ise yüzde doksan dokuz şu kısımdaki içinde bunun mil vardır. Şimdi göstereceğim. O mil takılı kalıyor. Ondan dolayı da içine su girmediği için içine su girmediği için de ısınmıyor. Şu şekilde şuradaki mil şu şekilde takılı kalıyor arkadaşlar. Böyle içinde kalıyor ve bu şekilde kapalı pozisyonda kalıyor. Siz bunu elinizle sökeceksiniz ya da küçük bir el e, şey makine yardımıyla sökeceksiniz. Pens yardımıyla. Buradaki mili geriye çektireceksiniz. Ve bu şekilde oynaması lazım milin. O zaman e, sorunuz çözülecektir. Herkese kolay gelsin.